Merhaba arkadaşlar. Teknobaroz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Honor dokuz Lite'ın uzun kullanımı hakkında konuşacağız. Ben size uzun kullanım doğrultusunda deneyimlerimi anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle ekrandan başlayalım. Ekranın Full H D Plus on sekize dokuz bir ekrana sahip. iki bin yüz altmışa bin seksen çözünürlüğünde ekrana sahip, şöyle gördüğünüz gibi. Böyle oldukça geniş. Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da, böyle sosyal medyada dolanın, dolanırken ekran daha geniş görebiliyorsunuz. Bu avantaj. Yani on altı, mesela on altıya dokuz cihazda kullanıyorum. on altıya dokuz cihaza baktığımda daha dar görüyorum artık, böyle beni sanki sıkıyor çerçeveler. Bunda böyle çerçeveler açılmış, sanki daha geniş alan görüyorum gibi. Yani zaten daha geniş alan görüyorum. Daha iyi oluyor. Bu ekranda sosyal medyada falan avantaj sağlıyor. Tek kötü yanı hikayelere bakarken on altıya dokuz olarak atılmış hikayeleri biraz kötü gösteriyor. Gerçi sizin attığınız hikayeleri de on altıya dokuzlar kötü görüyor. Onun dışında gayet güzel, geniş ekrana sahip. Ee, oyun oynarken e, oyun bence daha avantajlı, daha geniş görüyorsunuz ekranı oyunlarda. Yani mesela denemeniz lazım. Gerçekten çok rahat böyle. O mesela oyunlarda yirmiye yirmi bire dokuz mesela bilgisayarda tercih edilmeye başı oluyor. Ee, mesela çoğu kişi daha geniş görmek için öyle tercih ediyor. Yani oyunlarda da bence geniş ekran daha iyi. on sekize dokuz, on altı dokuzdan daha iyi. Mesela yarış pistinde e, burada şeyler var. Yolun sonu. Yolun sonundan da ilerisini görebiliyorsunuz. Daha çok oyuna kaptırıyor. Daha çok kendinizi oyuna kaptırabiliyorsunuz bu şekilde. Onun dışında yirmi bire dokuz formatta film izlerken o siyah çizgilerden kurtuluyorsunuz. O çok iyi. Yani siyah çizgiler en aza indiriliyor ve filmi içinde kendinizi hissediyorsunuz. Yani gayet iyi. Daha fazla hissediyorsunuz. Yani öyle sinema deneyimi değil ama gayet güzel yani. Ekran onun dışında. Evet arkadaşlar, kameraya geçelim. Arka kameradan başlayalım. Arkada on üç megapiksellik çift kamera var. Diğeri iki megapiksellik. Arka kamera çok iyi çekiyor. Portre modu gayet başarılı. Fotoğraflar, çeşitli örnekleri çektim. Bunları açıklama kısmındaki e, Google Fotoğraflar linkinden e, fotoğrafları görebilirsiniz. Yani orijinalliği gitmesine Google Fotoğraflar bana daha şey geldi. Ona yüklemeyi tercih ettim. O yüzden oradan bakabilirsiniz. Hep liste halinde. Onu bakarsınız. Ee, Full H D video çekebiliyor. Video kalitesi gayet normal. Yani video kalitesinde bir şey yok ama ağır çekim olmaması kötü oldu. Honor yedi X'te vardı. Bunda yok ağır çekim özelliği. Onun dışında başka modlar da vardı. Bakıyorum hemen e, kamera modlarına, açılıyor şimdi. Şuradan kameraya basalım.
Evet, kamerayı açtım. Şu an açılıyor. Evet, mesela kamerada bir sürü fotoğraflar çektim. Fotoğraflara bakarsanız fotoğraflar gayet kaliteli olmuş. Ve gayet güzel yerler buldum. Onları da çektim fotoğrafları. Niye açılmadı ki? Evet, bu arka plan uygulamalar şey yapmam lazım. Ne oldu ki buna? Evet arkadaşlar. Bir sorun oldu herhalde. Kamera açılmadı. Evet. Fotoğrafı, modları gösterecektim de telefon şey oldu ya. Evet. Bunu ben de anlamadım ya. Honor yedi X'de çok hızlı çalışıyordu. Bunda niye böyle oldu? Hiç onda sorun yaşatmamıştı. Evet. Kamera uygulaması şey oldu. Bunda ara uygulamalarda şey oluyor. Cihazımda mı bir sıkıntı var onu bilmiyorum. Çünkü şey yapmak istemem. Ara şey oluyor böyle. Bazen takılmalı takılmalar oluyor. Uygulama arka plan yenilemeleri onlardan olabilir. Çok yoğunluk ama Honor yedi X'te de aynı kullanıyor. Hatta daha fazla arka planda uygulama bırakıyordum. Ee, hala çok hızlı çalışıyordu yani. Bunda anlayamadım ben bunda niye böyle olduğunu. Heh, hızlı açıldı şimdi. Daha demin bir sorun oluştu o zaman. Evet, ne olduğunu anlayamadım. Evet, bunda portre modu var. Hareketli çekim özelliği var. Şuraya kaydır diyoruz. Kaydırmıyor. Heh. Pro, profesyonel fotoğraf. Kendiniz ayarlıyorsunuz. Video. Pro video. Pro videoda ayarlanıyor herhalde. A R lens var. Arttırılmış gerçeklik. H D R, panorama, ışık resmi, hızlandırılmış çekim. Filtre, filigran. Bu diğerde yemek fotoğrafı falan vardı. İyi yemek, filigran, belge taraması yapabiliyorsunuz. Bunda aynı yani. Bu A R lens çok güzel. Yüzünüzü algılıyor mesela, arka planı değiştirebiliyor. Ee, yüzünüze de efekt falan veriyor. Oldukça eğlenceli şeyler var. Efektler. Eğlenceli vakitler geçebilirsiniz. Bunu videoya fotoğraf olarak çekebiliyorsunuz. Video olarak kaydedebiliyorsunuz. Ee, o şekilde yapabiliyorsunuz. Evet. Kameradan bahsettik. Ön kamerada da portre modu var. İki çift kamera var. on üç megapiksel bu da. Bu ön kamera da gayet iyi. Ama arka kamera çok güzel. Arka kamera daha güzel. Öz çekim portre modları bence güzel yani. Bu da idare eder. Ama arka kamera daha güzel. İkisi megapiksel aynı. Ee, bu arada güvenliğe geçelim. Güvenlik bakalım. Telefon güvenlik. Evet, burada parmak izi var güvenlik olarak. Bir de yüz tanıma geldi. Bu sonradan geldi. Yüz tanıma yüzü, yüzü tanıyarak açıyor. Bu kameradan tanıyor. Çift kamera var burada. Ondan tanıyor. O yüzden ışık olması gerekiyor. Bu ben bu özelliği denemedim ışıkta falan. Ama gayet iyi çalışıyormuş. Yani parmak izi ama çok iyi çalışıyor. Böyle bastığından da açılıyor. Yüz tanımayı daha denemedim. Onda da gayet iyi olduğu söyleniyor.
Bu ama çift kamera olduğu için mesela resim olduğunu falan da algılayabilir. Resimler falan açamaz ama yine de parmak izi yüz, bu yüz tanımadan daha güvenli. O yüzden yüz, parmak izi kullanmanızı öneriyorum güvenlik olarak. Yine de zor şifre koyarak da o da açılma hız şeyini düşürür. Açılma hızınızı düşürür ya da yükseltir diyelim. Hoparlör ses kalitesi gayet başarılı. Normal yani. Gayet iyi. Müzik dinlenebilir. Telefon için başarılı. Evet, kulaklık girişi var. Evet, micro S D girişi. Bu şarj. Heh, şarja geçelim. Evet, şarj, batarya. Heh, batarya ve şarj. Evet, şarj oldukça hızlı bir şekilde şarj oluyor. Takıyorum mesela. Biraz diğer cihazımla oyalanırken diğeri şarj olmuş oluyor. Diğer cihazımla aynı anda taktığımda diğer cihaz mesela yüzde ellilere geliyor. Bu yüzde yüz olmuş oluyor. Oldukça iyi, hızlı şarj oluyor. beş volt iki amperde şarj oluyor. Ama hızlı şarj özelliği olmadığı söylüyor. Söyleniyor. Yani bence gayet iyi. Bataryası da gayet iyi gidiyor. Sürekli kullanıyorum. Kadar da fazla şarjı takmıyorum. Evet, hafızaya geçelim. otuz iki gigabaytlık hafızası var. otuz iki gigabayt hafıza yani gayet yeterli. Sürekli fotoğraf çektim, uygulama yükledim ama şey olmadı. Fakat hafızayı doldurdum herhalde, bir gigabayt kaldı. Ben altmış dört gigabayt Honor yedi X ile doldurmuştum zaten. Onda da hafıza problemi yaşıyordum. Yani çok fazla dosya tuttuğum için şey oluyor. Çok yoğunluk oluyor. Zaten ben bu dosyalarımı bulutta tutuyorum genellikle. Onları buluta aktarıyorum. Buluta aktarana kadar cihazımda tutuyorum. Ondan sonra cihazdan siliyorum. Yani büyük yoğunluğu dosyalarımı bulutta tutuyorum. Hani öyle şey yapmıyorum artık. Hmm, kendi bulutlar da var da. Böyle Google fotoğraflar gayet iyi bence. E, evet arkadaşlar, şimdi bunun e, hafızasına geldik. RAM. E, şimdi rastgele erişim belleği. Rastgele erişim belleği. Bunun da gayet yeterli. Mesela bu arka plandaki uygulamaları ben kapatıyorum aslında. Bakalım ama mesela açsam da fazla fark etmiyor. Bak bu sefer kamerayı açtığımda anında açıldı. Daha demin neden öyle yaptığını hala anlamadım. Bu arada adım sayar var. Bakalım kaç adım atmışım. on altı. Bugün fazla adım atmamışım. Evet, e, burada burada RAM'de rastgele erişim belleği de gayet yeterli. Onda sıkıntı yok. Zaten bir buçuk, bu bir buçukla boşlarda şey yapıyor. Kendini optimize ediyor. Daha fazla RAM, ay, rastgele erişim belleği yemiyor. Evet, daha fazla yemiyor. Onun dışında günlük kullanımda gayet iyi. Benim için tek sıkıntı bu kamera neden yavaş açılıyor? Bu Chrome'da da bazen yavaşlık oluyor. Chrome'da çöküyor ama bu yani uygulamalarla alakalı. Fakat bu kamera kendi uygulaması. Bununla anlamadım ben pek. Ama şu an deneyelim bakalım, açalım. Şu an hızlı açılıyor. Şu an bir sorun yok.
Evet, kamera şeyleri de gayet iyi. Onun dışında gayet güzel bir cihaz. Evet, başka çoğundan bahsettik. İşlemcisi video düzenleme, video düzenlemeleri yapıyorum işlemci olarak. Onunla gayet yeterli. Oyun olarak zaten oyun testi çektim. Ondan da izleyebilirsiniz oyun performansını. Gayet yeterli. P U B G'de düşükte oynanabiliyor rahat bir şekilde. Başka o Asphalt dokuz çok güzel. Asphalt dokuzda da gayet yeterli bir şekilde, gayet iyi bir şekilde oynayabildim. Asphalt dokuz yeni bir oyun olmasına rağmen. Asphalt sekizi denemedim. Gerek duymadım. Bu Tekken'i deneyecektim fakat çalışmadı. Eski telefonumda da çalışmadı. Sorunun da ne olduğunu bilmiyorum. Yani Android dokuzla mı alakalı yoksa bu Kirin işlemcisiyle mi alakalı? Onun hakkında bir bilgim yok. Gangstar bu, bu oyunu oynamıştım. Gangstar Vegas. Bu oyun da gayet güzel. Bu oyunu da sevdim. Bu performansını sevdim. Oyun, oyun da güzel. Bu sefer G T A'yı oynamadım. Çünkü G T A'da tam güncellenmediği için artık optimizasyonu kötüydü. Yani oyunda sürekli çökmeler oluyor. Güncellemiyorlar adamlar. O yani o oldukça iyi bir oyun o da. O da oynamak isterdim ama bu yani optimizasyon sıkıntıları olduğu için onu şey yapmadım. Fakat yani benim şey de yani Android'de böyle oldu. Diğer platformlarda böyle bir sorun olmuyordu ama onlar zaten cihaza özel yaptıkları için onlarda bir sorun olmuyor. Evet, kameradan, uygulamalardan bahsettik. Oyunlardan bahsettik. Başka ne kaldı ki? Bir şey kalmadı. Güvenlikten de bahsettik. Evet, yazılım olarak zaten buna özel video çekmiştik. Bu diğer yazılım videosu da olabilir. Onu da yapabiliriz. Evet arkadaşlar, Honor dokuz Lite'da uzun kullanım deneyimlerimi bu videoda anlatmış oldum. Bu güncelleme geldi. Bunu yaptığımı yapmadığımı bilmiyorum. Bakayım, heh, güncellemesini söyleyeyim size. Sürümüne bakalım hemen. Şuradan bakıyoruz. Sistem güncellemesi. Bakayım. L L dört L otuz bir sekiz sıfır sıfır yüz otuz bir C dört yüz otuz iki bu arada bendeki sürüm. Bunu inceledim. Başka şu an güncellemeleri kontrol ediyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi güncelleme yok. Şöyle. Sürümde yazıyor burada. Güncelleme yok. Evet, onun dışında bu şey zaten emui gayet iyi. Çok güzel yani. Android'in üzerine ekstra çok güzel özellikler sunuyor. Sizin için her şey arayüz kolay, basit. Alıyorsun elime telefonu, böyle hemen çeviriyorum. Arayüzden tıklıyorum. Gayet hızlı bir şekilde açabiliyorum. Arayüze alışınca böyle hızlı hızlı geçip bunlara hızlı yerlerine alışınca çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Arayüzü gayet güzel.
Bu özelleştirebiliyorsunuz. Geçişleri falan değiştirebiliyorsunuz. Onlar da güzel. Evet, burada uygulamaları da gayet yeterli. Kendi uygulamaları. Başka tarayıcı olsa güzel olur. E, kendi tarayıcısı olsa. Onun dışındaki yani Chrome yerine kendi tarayıcısı olsa bence güzel olur. Başka bir isteğim başka da yok. Gayet yeterli. Evet arkadaşlar, uzun kullanımımız, uzun kullanım deneyimlerimizi anlattık. Bu videomuzda böyle anlattık ve biraz uzattım herhalde. Evet, fazla uzattım. Çünkü bu uzun kullanım deneyimleri uzatmam normal o yüzden. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.